Merhaba arkadaşlar. Tuttuğum yayın balığını kızartıyorum şimdi. Bunun tarifi arkadaşlar, öncelikle böyle sosluyuz. Sosumuzda zeytinyağı var, salça var, bir de sarımsak var. Ondan sonra bu şekilde mısır unuyla normal unu karıştırıyoruz. İçine de tuz atıyoruz. Önce bunu da biraz bekletiyoruz arkadaşlar, soslayıp böyle sosunu çekiyor. Sonra una bandırıp bandırıp bu şekilde atıyoruz tavaya. Piştiğinde bir daha çekeceğim. Balık mı tavuk mu siz karar verin. Balığımız pişti arkadaşlar. Çıtır çıtır. Bu şey arkadaşlar, unladım üzerine bunları. Şimdi balık kokusu sıfır. Soslu. Bunlar da unsuz normal arkadaşlar. Sadece soslayıp kızarttım. Hadi bize afiyet olsun.